Merhaba, ben Seda Bulut Sertkaya. Neden İlknur Sezer Gökdemir? Neden grup çalışması? Neden Jet Para? Neden İlknur? O kesinlikle bir klasik hoca değil. Önce bunda anlaşalım. Hani böyle lise yıllarında unutamadığınız hocalar vardır ya. Neden? Çünkü seversiniz. Neden? Çünkü eğlenirsiniz. Neden? Çünkü kolaylıkla izin veriş haline geçersiniz. İşte bu kadında böyle bir enerji var. Böyle bir yansıma var. Sizin kabul etmediğiniz, dönüşmesine izin vermediğiniz, fark etmediğiniz, sizde her ne varsa onların dönüşmesi için sizi öyle bir motive ediyor ki, sizi öyle bir güçlendiriyor ki buna siz bile şaşırıyorsunuz. Bunun olmamasına imkan bırakmamak için her şeyi yapıyor. Ben ona çikolata gibi diyorum. Böyle hani bir parça alırsınız, bir daha alırsınız, bir daha alırsınız. Hepsini yemek istersiniz ya o çikolatanın. İşte İlknur öyle bir kadın. İlknur bir yerden sonra sen gibi oluyor. Bir yerden sonra biz gibi oluyor. Alıyor sizi içine. Çalışmanın içine alıyor. İşte bu çok mühim. Eğer gerçekten böyle bir desteğe, böyle bir katalizöre ihtiyacınız varsa, evet o İlknur Hoca. Evet evet. O kesinlikle İlknur Hoca. Neden grup çalışması? <laughs> Ben büyük bakış açılarım vardı grup çalışmalarına. Kendim çok daha iyi çalışacağımı düşünürdüm. Ta ki İlknur'un bazı grup çalışmalarına katılana kadar. Grup çalışmasında kaç kişi varsa, 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi, 100 kişi, farkındalıklarınız ve dönüşümleriniz o kişi sayısıyla çarpılıyor. Bunu deneyimlemeden inanır mısınız bilemiyorum. Bu yüzden deneyimlemeniz gerekiyor. Bu net bilgi. Bendeki yarattığı grup çalışmalarının kesin hali budur. Hiç aklınıza gelmeyecek dönüşümlerin, hiç aklınıza gelmeyecek insanlar tarafından desteklendiği bir çalışma ortamı oluyor. Gerçekten bunu deneyimlemeniz gerekiyor. Neden jet para? Jet para, jet gibi. Sıkıştırılmış hap gibi. Ben her şeyi duydum, biliyorum, bilmediğim ne var ki daha dediğiniz noktada <laughs> işte orada jet parada bunu görüyorsunuz, böyle olmadığını, bunu fark ediyorsunuz. Bunca yıldan ve bunca çalışmadan sonra hala fark edeceğim şeyler varmış, dönüştürmem gereken şeyler varmış dediğiniz nokta işte o çalışmada oluyor.
Katılın, deneyimleyin. Katkısı muazzam olacaktır. Bütün grup çalışanları, grup arkadaşları bunu çok net hissetti. Eminim diğer çalışmaların hepsinde de bu kat kat çoğalarak büyüyecektir. İlknur'un böyle bir sihri var. Büyütüyor. Kolaylığı büyütüyor, neşeyi büyütüyor. Kadın çikolata ya. O bir çikolata. Evet, o bir çikolata. Teşekkür ederim.